Günaydın. Bugün nerf savaşları yapacağız. Ben de bugün kameraman olacağım. Fakat tabii ki kameraman olmuş olmam nerf savaşlarına katılmayacağım anlamına gelmiyor. Şimdi önce Demir nerf'ünü seç. Hangi nerf senin?
Ben bunu seçim. Altı mermi atıyor. Çekilişe de şuradan dibine kadar çekiyorsunuz.
Evet. Peki sen eğer gücün kuvvetin yetmezse nasıl çekiyorsun? Bir çektiğini gösterir misin?
Ay, yerde oturarak çekeyim mi?
Evet. Bakın Demir nasıl çekiyor. Bir bıttık hareketi.
Ben küçük olduğum için böyle ayağımı geçiriyorum. Böyle çekiyorum.
Evet. Göksel, sen hangi nerf seçiyorsun?
Ben tabii ki bugün inanılmaz zombie strike.
Zombie strike. Ben de hem hakemlik yapacağım hem de en küçük olan nerf'ümüzü alacağım. Eğer ola ki mermim biterse diye yedek olarak alıyorum. Şimdi herkes yerine alsın. Geç Demir. Ben dediğim gibi normalde katılmıyorum ama ben de arada katılabilirim. Herkes hazır mı?
Evet.
Yavaş. Vurdun mu? Vurdun mu?
Hayır!
Var, ben de çekemiyorum.
Hayır! Ta ta a.
Demir benimkini de çek.
İşte bu.
Aa, beni vurdu.
Vuramadım.
Demir şunu çek, şunu çek, şunu çek. Ben kamerayı tuttuğum için çekemiyorum. Dur.
Çektim.
Çektin mi? Tamam. Hazır. Mermim düştü.
Al.
Geliyor mu? Tamam. Aa, beni vurdu ya Demir. Demir beni vurdu. Vurur musun?
Ah!
Geliyor şimdi.
Yaralandım.
Geliyor.
Omzumdan yaralandım.
Ah, vuramadım.
Ah! Demiri vurdum.
Mermi durdu.
Vuramadım.
Mermisiz kaldı. Çekiyor musun Demir?
Bir dakika, mermim bitti.
Benim de mermim bitti. Hadi götür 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 götür. Demir altılı vur, altılı.
Yaklaş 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 yaklaş.
Aha! Sola! O bana solak olduğu için vuruyor, ben ona vurup. Aa! Ama hep ben kurban oluyorum.
İşte bu.
Hah, getir. Hadi Demir. Vur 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 vur. Ben sağdan gidiyorum, sen soldan git.
Ah!
Yakaladım.
Bitti.
Al işte yakala. Al dur, dikkat et. Yakala. Demir öbürlerini at, mermi bitince git. Tek tek toplama. Tek tek toplama.
Aman tanrım. Cephanem bitti.
Tek tek toplama.
Alçaklar.
<laughs>
Pes.
Yakala.
Pes. Pes. Tamam, kabul ettim.
Aha, vuramadım.
Kabul ettim.
Soldan vur. Soldan vur.
Arkadaşlar kabul ettim, yenildim.
Olmaz.
Finish.
Biraz daha.
Finish.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, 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 geliyor. Ben vuramadım. Demir hadi. 1, 2, 3.
Ah.
Bir tane daha. Evet, küçük bir savaş kullandığımız nerflerle. Demir, şimdi videomuzu böyle kısa tutuyoruz, eğlencelik olsun, uzun sürmesin diye. Nerf.